Merhaba, Mart ayı yorumlarıma hoş geldiniz. on Mart'ta Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. Koç burcundaki Merkür hızlı ve seri düşünmeyi teşvik etme eğilimindedir. Fikirler ve düşünceler hızla gelebilir ya da hızlı karar vermeye ve e, keskin bir zekaya olanak tanır. Koç burcu iddialı iletişimiyle bilinen bir e, burçtur. Merkür Koç burcundayken e, iletişim cesur, iddialı ve açık sözlü olma eğilimindedir. E, Merkür'ün Koç burcu geçişinin detaylarını e, merak ediyorsanız bu konuda çektiğim videomdan takip edebilirsiniz. E, on Mart saat on bir elli dokuzda Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Ee, yeni ay Balık burcunun yirmi derece on altı dakikasında meydana gelirken e, İkizler burcunun yükseldiğini e, görüyoruz. Yeni ayın detaylarını da bu konuda çektiğim videolarımdan takip edebilirsiniz. on iki Mart'ta Venüs Balık burcuna geçiş yapıyor. Balık burcundaki Venüs bireyleri romantik bir hale sokar. Aşka rüya gibi yaklaşırsınız. İlişkilerinizde ruh eşi ve derin duygusal bağlar ararsınız. Bu yerleşim kişilere yüksek derecede şefkat ve empati getirir. Bu dönemde duygularınızı anlama ve onlarla bağlantı kurma konusunda başarılısınız. Venüs Balık burcu geçişinin detaylarını merak ediyorsanız da bu konuda çektiğim videoyu izleyebilirsiniz. yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiş yapıyor. Koç burcu doğumluların şimdiden doğum günlerini kutluyorum. Astrolojide Güneş Koç burcundayken benzersiz bir takım özellikler ortaya çıkar. Koç burcu zodyan ilk burcudur ve cesaret, enerji ve atılganlıkla ilişkilidir. Koç bir ateş burcudur ve Güneş Koç burcundayken bu burcun ateşli enerjisini güçlendirecektir. Güneşin Koç burcuna geçişinin detaylarını bu konuda çektiğim videolarımdan izleyebilirsiniz. yirmi üç Mart'ta Mars Balık burcuna geçiş yapıyor. Mars Balık burcundayken eşsiz bir duyarlılık karışımı getirir. Merhamet ve e, yaratıcılık ortaya çıkar. Balık burcu Neptün tarafından yönetilen bir su burcudur. E, Sezgi, empati ve sanatsal ifade ile ilişkilidir. Mars hareket ve dürtü gezegeni, dinamik gücünü bu karışımı karışıma ekler. Mars'ın Balık burcuna geçişinin detaylarını bu konuda çektiğim videodan izleyebilirsiniz. yirmi beş Mart saat sıfır dokuz elli dokuzda Ay Güneş ile karşıt açı yapıyor ve penumbral yani yarı gölgeli ay tutulması meydana geliyor. Tutulma Terazi burcunun beş derece yedi dakikasında meydana gelirken Yükselen de İkizler Burcu'nu görüyoruz. Amerika, Antarktika, Atlas, Alaska pardon ve Kuzeydoğu Rusya'dan izlenebilecek tutulma Türkiye'den görüntülenmeyecek. Kardinal burçların yani Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçlarının yaklaşık sıfır ila on dereceleri arasında kişisel gezegenleriniz varsa bu tutulmadan direkt etki alacağınızı söyleyebilirim. Tutulma ile ilgili detaylı bilgileri bu konuda çektiğim çeşitli videolardan takip edebilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize güzel bir ay geçirmenizi diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.